Selamlar herkese. Kuş Team'in ilk videosuna hoş geldiniz. Ben Bereket, Burak Bereket ismim. Ekip arkadaşlarımdan bugün Torun nickname'li Ufuk Torun var yanımda. Birçok içeriği beraber çekmeye çalışacağız sizler için. Bugün Valorant oynayacağız. Valorant'ın Spike'a hücum modunu oynamayı düşünüyoruz. Çünkü hem kısa sürüyor hem de bu video bizim ilk ve deneme videomuz.
Karşılaşma bulundu.
Hemen de karşılaşmayı buldu zaten. Spike hücum modu normal standart Valorant modundan biraz farklı arkadaşlar. Şöyle ki saldıran taraftaki oyuncuların 5 oyuncunun hepsinde de Spike mevcut. Round öyle başlıyor. Bu sağ tarafta gördüğünüz gibi fazladan size yetenek kazandıran küreler mevcut. Bu küreleri aldığınız zaman ekstra yetenekler kazanabiliyorsunuz. Onun haricinde bu modda silah satın alamıyorsunuz. Sadece oyunun size verdiği silahlarla oynamak zorunda kalıyorsunuz. Ve normal Valorant modunda 13 roundu kazanan takım maçı kazanırken bunda sadece 4 round. Şimdi gördüğünüz gibi ben Reyna'yı seçtim. Oyunda benim en sevdiğim karakter kendisi. Torun da Raze'i seçmiş. Torun, Raze hakkında ne düşünüyorsun?
Raze mükemmel bir hero. Kesinlikle bunu oynamaları lazım.
Ya bırak bu işleri ya. Abi Reyna gibi bir karakter varken olmaz.
Reyna kuş karakteri kardeşim.
Ya. <laughs> Vampir oğlum, ne demek kuş? Yarasaya dönüşür en fazla. Ondan da korona bulaşır, bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi haritada takip ettiğiniz üzere 5 takım arkadaşımda da Spike mevcut. Herhangi biri herhangi bir sayda girip Spike'ı kurduğu zaman diğer arkadaşlarımdaki Spike'lar etkisiz hale geliyor. Şöyle şuradaki küreyi gidip alabilirsem, alırken de tek yemezsem. Evet, şu an hiper hıza ulaş küresini ele geçirdik ve öldük. Bak çakalı görüyorsunuz mu işte?
Kuş gibi avladılar mı seni?
İşte böyle olacaksın işte.
Spike yerinde.
Biz ne yapıyoruz? Hemen gidiyoruz, çatışmaya giriyoruz. Adama bak. Böyle çakal olacaksın işte abi.
Oyun kazanacaksın, oyun. Oyun için.
Bırak bu işleri Torun. Hep kaçak göçek dövüşüyorsun.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ne ara ulti açtın be kardeşim?
Torun onu alırsın. Sağdan seni kesiyor şu an. Dikkatli çık. Helal lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu silahı çok beceremediğim için.
Evet, bizim son adam. Bizim son adam.
Yoksa çok iyi.
Tek tabanca.
Bizi bu rütbeye boşuna getirmediler.
Round'u kazandık, iyi bari.
Yani bu oyunun amacı sadece adam öldürmek değil. Oyunun amacına göre oynuyorum.
Ya doğru, bu oyun modunda Spike hücum modunda Spike'ı kur. 4 round kazan. Bitti gitti. Ama beni biliyorsun yani, kan seviyorum. İlla bir şeyler öldürmem lazım.
Farkındayım.
Viper mide zehir attı. Hani nerede? Torun sen neredesin oğlum?
Ben yine B'ye doğru geldim.
O adam hiper hızı almış. B'ye giriyorum. Allah ne verdiyse artık. O KS atan takım arkadaşlarım.
Birisi benim.
Helal olsun, ne diyeyim yani. Ben aldım adamın canını. Bir tane sıktın hele, rastgele denk geldi. Aa, ben öldüm.
Sonuç olarak öldürdüm.
Bir düşman kaldı.
Ah be tatlım. Ah.
Gözlerini kapatalım.
O neydi lan?
Ultim füze attım.
Oğlum ben daha bir tane ulti açamadım. Bu senin ikinci ultin.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Kürelerden alıyorum. Özel güçler veriyor ya küreler. O kürelerden bir tanesi de ulti.
Allah Allah. O yeni eklenmiş o zaman. Ne o Vandal oynuyoruz abi. Abi Vandal oynuyoruz, açılın.
Aynen biz zaten süründüren çürüme, silah geliştirme, hiper hız, paranoya ve ulti yeteneği veriyor bunlar.
Aynen. Videonun başında da bahsettiğim gibi bu küreleri ele geçirdiğiniz zaman ekstra yeteneklere sahip oluyorsunuz. Ya gözü vuracağım diye adamı vuramadım.
Zehir devre dışı.
Evet, Çakal yine bomba kurmaya gitmiş.
Öldü.
Bir düşman kaldı.
Arkadaşlar videonun başında bahsettiğim gibi bu video bizim için de deneme videosu mahiyetinde. Yani bu işi yapabiliyor muyuz, yapamıyor muyuz bir denemeye çalışıyoruz şu an. Olursa yükleyeceğiz, olmazsa oldurmaya çalışacağız yani.
Taraf değiştiriliyor.
De inşallah olur.
Son sayı.
Ben olacağını düşünüyorum. Yani bütün ayarlamaları yaptık yani.
Bence de bu YouTube aleminde kimler kimler yapıyor, biz mi yapamayacağız?
Ya şimdi öyle demeyelim de. Daha işe başlamadan milleti karşımıza almayalım yani.
Ne görecekler ki?
Ya abi yok böyle bir şey ya. Ya böyle bir şey yok ya. Senin arabana tüküreyim torun. Torun beni kim öldürdü?
Ben öldürmüş <laughs> olabilirim.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs>
Spike yerleştirildi.
Abi görüyorsunuz. Bırak daha düşmanlarla çatışmayı, takım içindeki hainlerden oyun oynamıyoruz.
<laughs>
Öyle yersin kafana işte. Beni öldürsen. Bu arada hiç adam... Ha, bir tane vurmuş.
Bitirin işlerini.
Neden hep pompalı oynuyoruz ya? Allah aşkına düzgün bir silah ver oyun.
Pompalı benim sevdiğim silahlardan. O yüzden biraz başarılı oluyorum.
Değil mi? CS'de bot olduğun için sürekli pompalı çekiyordun işte. Nerede görüldü hani? Aha gördüm.
Gözlerini kapatalım.
Geçmiş olsun. Kardeşim.
Spike yerleştirildi.
O niye vandal çekmiş lan? Nasıl yapmış onu?
Silah geliştirme. Hani anlattık ya o.
Kanka ben anlattım da daha hiçbirini kullanmadım ki.
Yoluma çıkmayın.
Ha, ulti bastı.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Buna gerek yok.
Kazandık ha. Ben hiçbir şey anlamadım ki.
Savunucular kazandı.
Video çabuk bitti ya.
Yoluma çıkanların sonu.
Biz işte taşıyoruz arkadaşlar.
Ya kanka bu Spike hücum modunda şimdilik böyle olsun da arkadaşlar videoyu beğenirse biz de bu içeriklerin devamını yapmaya devam edersek, içerik çekmeye devam edersek kim kimi taşıyor normal standart maçlarda görürüz.
Görürüz. Ben burada bekliyor olacağım.
Hadi bakalım torun kardeşim. Evet arkadaşlar, deneme videomuzun da sonuna geldik. Bu videoyu öyle ya da böyle YouTube'a yüklemeye çalışacağız. Bu tarz içeriklerin devam etmesini ve bize destek olmayı istiyorsanız videoyu beğenin, yorum yapın ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu içeriklerin devamı gelecektir. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.